Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir ürün incelemesinde daha beraberiz. Bugün sizlere bir ayakkabı göstereceğim. Gene anlatabildiğim kadar anlatacağım. Geçenlerde ben Gaziantep'teydim. Hatırladığım kadarıyla Gaziantep Forum'da Hummel'dan Outlet mağazasından bir ayakkabı denk getirdim, aldım. Bir iki model vardı kafamda aradım. Bir tanesinde kendi ayakkabı numarama <laughs> denk gelebildim. Bu outlet mağazalarında her numara olmayabiliyor. Ama ben şanslıydım, kırk bir numarasını bulabildim. Bir aradım bir modelin. Onu aldım ve gerçekten çok ucuza aldım. Yani beş yüz doksan dokuz doksan beş, yani altı yüz liraya aldım. Bulmuşken de kaçırmadım. Şimdi bunu da size göstereceğim. Anlatabildiğim kadar anlatacağım. Siz de böyle şehrinizde outlet mağazaları varsa gezersiniz edersiniz. Belki size uygun ürünler bulursunuz. Ya da bu ürünü beğenirseniz internetten sipariş edersiniz. Aynı fiyata alabilir misiniz? Orasını bilmiyorum. Gelin videomuza geçelim. Evet, kutumuz bu şekilde. Burada markanın ismini görüyorsunuz. Hummel. Burada logosu mevcut kutunun üzerinde. Yan tarafta özellik kısmına geldiğimizde Hummel Armin modeli. Biz bunu altı yüz liraya almışız işte beş yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş ama gerçek fiyatının bir milyar iki yüz elli dokuz lira doksan beş kuruş olduğu gösteriyor. Unisex bir modelmiş. Bakın burada yazıyor. Burada da işte şeye göre kalıbının sınıflandırmasını yapmışlar. Avrupa kırk bir, işte Amerikan ölçeği, bu da Japon ölçeği sanırım, J P N. Yerli üretim diyor. Ee, burada kodları, şeyleri, menşesi mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi asıl konuya gelelim. Ayakkabımızı açalım. Evet. Açıldığında böyle. Yani söylemeyi unuttum. Light gri, yani hafif gri anlamında sanırım. Açık gri de olabilir. Gördüğünüz gibi zaten orijinal mağazasını aldığımız için biz ayakkabıyı, benim çok hoşuma gitti. Aldım. İçinde de şey çıktı bak. Sele. Sale. İndirim işte arkadaşlar. Yani indirim yazısı da çıktı bakın içinden. İşte burada kağıdı mağdı var. Önemli bir şey yok bu kısımda. Bu bizi ilgilendirmiyor. Şimdi tekini de kaldırayım. Birinin üzerinden anlatayım ben size. Evet, burada etiketi, markası bulunuyor. Gene aynı şekilde e, Türkiye'de üretilmiştir diye yazıyor bakın burasında. Gene kalıplar yazıyor ülkelere göre, modeli yazıyor. Burada kullanım kılavuzu yazıyor arkadaşlar ayakkabının. Ayakkabıyı satın alırken dikkat etmeniz gereken şeyler.
Uzun ömürlü kullanım için gereken şeyler ve dikkat edilmesi gereken şeyler diye. Bu kısımları okuyun yani, çünkü bu ayakkabının temizliğinde önemli şeyler bunlar. Ne yapmanız gerektiğini bilin yani. Daha uzun ömürlü olur ayakkabınız. Benim bu markayı tercih etmemin sebebi ben Hummel'ı yıllardır kullanıyorum arkadaşlar. Tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi gerçekten çok rahat bir ayakkabı. Bakın şu topuğuna bastırdım da böyle yumuşaklığı görebiliyorsunuz. Bu çok önemli, topuğunuzun yumuşak olması, tabanının yumuşak olması. En dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Daha öncesinde de Hummel'ın modellerini kullanmıştım ben zaten. Şöyle bakıldığında sağlam bir dikiş yapısı mevcut ayakkabının. Şu şekilde de bir tabanlığı var. Yani hemen hemen benim işte bir baş parmağım kadar, ilk boğumuna kadar geliyor. Ben fazla topuğu böyle dışarı çıkan modelleri sevmiyorum. O yüzden bu modeller hoşuma gidiyor. Onlara yüksek tabanlı mı diyorlar. Orasını tam kestiremiyorum ama bu kalınlık benim için ideal kalınlıktır. Ayakkabı yazlık bir ayakkabı. O yüzden burada ayağınızın hava alması için gözenekler yapmışlar. Rengi de siyahı vardı işte hatırladığım kadarıyla. Beyazı vardı ve açık grisi, koyu grisi falan vardı. Ben bu iki renk vardı zaten orada. Ben bunu tercih ettim. Aldım. Bağcıklar gene böyle gri. Bu ayakkabıya beyaz e, şey de gider. Bağcık da gider. Ama ben orijinal bağcığıyla kullanacağım. Burada aynı şekilde Hummel'ın kendi logosu mevcut. Burada da gene aynı şekilde etiketi mevcut. Rahat olması en çok cezbeden şeylerden bir tanesi. Burada bakın gördüğünüz gibi topuktaki baskıyı emen şeyler, yerler mevcut. Yere temas ettiğinizde sizin ayağınıza uygulanan baskıyı azaltıyor. Altı da deseni de şeyi de bu şekilde. Bu yapılan şeylerin hepsinin bir şeyi var. Ayağınızda rahat etmeniz açısından önemli şeyler bunlar. Bu da firma tarafından düşünülmüş, yapılmış. Bu ayakkabı konusunda anlatabileceklerim bu kadardı. Başka modellerini de alabilirsiniz bu ayakkabının. Ama bu modelini de bulursanız kaçırmayın, alın derim. Tam bir yürüyüş ayakkabısı. Yani koşu ayakkabısı da olabilir. Her alanda kullanılır. Sürekli ayakta yaptığınız bir işiniz varsa gene ayakkabı çok önemli bir konu. Tabanınız ağrımaz, rahat edersiniz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.